Merhaba arkadaşlar. Bugün Ahsen Hanım koca mamutuna, küçük ördeğine
Ay.
ve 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 anne ördeğine,
Bu da ay. Bak anne bak. <laughs> Bak anne.
bu o annesi, o da o da yavrusu.
Bak oraya.
Bu da koca mamut. Koca mamut, annesi ve yavrusu var. Değil mi?
Hı hı.
Tamam. Ne yapacağız?
Bu da bizim, bu da amcanın.
Ha. Şimdi biz bunlara ne yap ne yapacağız Ahsen?
Bu da bizim, bu da amcanın.
Amcanın mı? E bunlara ne yapacağız biz şimdi?
Oynayacağız.
Oynayacağız bakalım Ahsen'in nasıl bir planı var?
Bir, iki, üç.
Nasıl bir oyun yapacağız bakalım. Üç tane şu anda bebeğimiz var.
Burada balon yaptım. Bak bak bak.
Bak bakalım.
Bunu, bunu balon yaptım.
Nasıl bir balon o balon?
Uçurtma balon.
He, uçurtma balon yapmış.
Üç adım balon yaptım.
Balon yapmıştın. Demek ki onu balon yaptın sen.
Evet.
Şimdi biz bunlara biz bunlara mama mı yapacağız?
Bebek balon istiyor.
Mama mı yapacağız?
Bak bak.
Nasıl mamalar hazır?
Bak bak. Böyle.
Bakayım bakayım. Ha, sen şimdi o zaman küçük bebeği uyutuyorsun değil mi?
Bak uyuyor.
Değil mi? Uyuyorsa şimdi usulca yerine koy. Çok sessiz olmalısın Ahsen.
Ma.
Ah. Aa, ağlıyor. Bir kim uyandırdı onu? Bir daha. Piş, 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 piş. E bebeğim, e, e, e. Öyle ninni söyle ona. Ah sen, onu uyutmak istiyorsan ninni söylemen gerekir. Ha?
Dani da da.
Dandini dandini dastana. Danalar girmiş bostana.
O da uyuyor. O da da.
Kobostancı danayı yemesin. Aa, uyuttun mu? Şimdi bu koca mamutun da karnı acıkmış. Buna ne, ne yapabiliriz?
Artık yeni.
Şimdi Barbie'yi mi uyutacaksın? Ha?
İkisinde.
Şimdi Barbie'yi uyutacak. Barbie için ne yapıyor? Yastık yapıyormuş Ahsen. Yastık yapıyormuş mendilden. Bakalım Ahsen nasıl bir yastık yapacak mendilden. İzliyoruz bakalım.
Ay işte
Ay, altına yastık yaptık. Yastık harika oldu Ahsen.
Bu da oldu ya.
Şimdi mışıl mışıl uyuyabilir. O da bir tane de örtüsü.
Barbie evinde çocukları uyutuyor Ahsen. Koca mamut çok açmış. Ona ya yemek yapacak mısın?
Baba ayak uyuşuyormuş.
Ayakları üşümüş. Barbie'nin ayakları üşümüş çocuklar, duydunuz mu?
Baba ışıdı bu. Üşümüş.
<laughs>
Üşüyormuş. Bu.
Üşümüş, hemen şey yap kızım.
Ne yapacağım?
Üzerini ört. Hı hı. Üzerini ört hemen. Barbie de bayağı kocamanmış, eve sığmamış. Ee, kapıdan dışarıya taşmış. Kapıdan dışarıya taşmış, eve sığmamış.
Şimdi aşağıda. Bu da birden bir çarpmış anne.
He.
Bu yamış.
Hmm. Orada da merdiven mi o? Ne o?
Beden.
Merdiven, tamam.
Bu da yamış.
Şimdi, şimdi Ahsen bu, bu koca mamuta ne yapacağız?
Bu da kapanıyor.
Bu koca mamut ne olacak?
Ne? Ne? Ay kesim ağrıyor.
Aa, ağlıyor ya. Küçük ördekçik ağlıyor. Ne yapabiliriz? Ahsen anne olmuş çocuklar. İki tane bebeğini uyuttu şimdi. Uyanmışlar. Acaba ne yapacak? Şimdi bunları da buraya koydu Ahsen.
Bu da bu da Barbie, bu da annesi.
Hı hı. Evet. Ha, kimin annesi?
Bunun.
Barbie'nin mi annesi?
Evet.
Barbie'nin annesi öyle olmaz ki. Bu kim o zaman? Bu kim?
O annesi, bu da annesi, annesi.
O zaman bu annesi olsun. Barbie annesi.
Aa!
Öbürü de
Bak bak.
öbürü de kızı olsun.
Kuş nerede?
Başka?
Ben de diyor olacaktım.
Ne zaman gelin olacakmışsın?
Üç yaptı.
Ne gelin olması? Senin daha çok var gelin ol. Ha, düğüne gidersen, düğüne gidersen ne var orada?
Evet, çok var. Baba, burada bak okulum var bak. Okulum.
Okulun mu?
Evet.
Ama sen daha üç senen var okula gitmek için. üç sene.
Üç sene babaannem götürecek.
üç sene sonra kim götürecekmiş seni?
Babaannem.
Okula mı götürecek?
Evet.
Çok istiyor musun okula gitmek?
Korkuyorum ama babaannem götürecek.
Hiç korkmana gerek yok. Okula gidersen hem bir şeyler öğrenirsin, hem okumayı öğrenirsin, hem yazmayı öğrenirsin, hem de bir sürü arkadaş edinebilirsin.
Evet.
Ve o arkadaşlarınla ne yaparsın biliyor musun?
Bir tane.
Uykuya gidelim.
Gidersin. Parka da gidersin toplanıp. O yüzden okuldan hiç mi hiç korkmanıza gerek yok çocuklar.
Evet.
Okul çok çok eğlenceli bir yer.
Kaydım kalktım.
Ve orada çok sevdiğiniz bir öğretmeniniz de olacak tabii.
Bak bak bak. Bak.
Şimdi ne yapıyor Ahsen'cim?
Bak bak bak. Bak.
Okul anlattık biraz.
Bak ben yaptım bunu.
Ne o? Nasıl yaptın?
Tamam.
Aa,
Burada kırılmış bak.
orası kırılmış, sen kırmışsın onu. Kim bilir nereye attın onun kapağını.
Evet. Bak bak.
Çünkü biz onu çünkü biz onu takmıştık.
Bak açamıyor bu.
Kim bilir sen ne zaman yaptın onu.
Evet. Bak bak açamıyor bu. Bak bu açamıyor.
Açılmıyor tabii. Açılmıyor.
Neden açamıyor ki?
Bilmiyorum neden açılmıyor ki.
Ne? Ay
Ne oldu ya?
ne ne oluyor?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ne oluyor? Ne oluyor? Nerede?
Nerede? Nerede? Nerede?
Nerede bu?
Mutfak.
Ne?
Ah, senin mutfağındaki şekerler varmış.
Şurada
Çikolata göremiyorum.
şey
Ha, varmış. Pasta varmış. Şekerler varmış.
var mı?
Ee, bak bir tane orada lollipop var ve kirazlar var.
Burada, burada, burada pek şeker, burada pasta, pasta, burada şeker oldu.
Kirazlar var. Heh.
Burada, burada pasta, burada pasta.
Tabii tabii bir sürü. Bir sürü varmış.
Evet.
Ahsen'cim şimdi biz çocukları uyuttuk. Ee, başka ne yaptık? Biraz da okuldan bahsettik. Bu videoluk bu kadar yeter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çocuklar. Kabağın kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bak, bak,
Hoşçakalın.